Geçen bir İmam Hatip'e gitmiştim. Çok başarılı bir İmam Hatip. Oranın en başarılı talebesi dedi ki ben doktor olmak istiyorum dedi. Benim dedi takva akrabalarım var. Doktor olursam takvam bozulur. Nasıl? Şimdi böyle diyerek ne yaptık oraları? Onların eline bıraktık. Şimdi benim talebelerim var. Hastanenin adını vermeyeyim. Orada cerrahi asistanlığı yapıyor. Hocam ameliyattan çıkınca diyor, benim bir Çapa'da beraber çalıştığım hoca vardı. Orada şimdi hocalık yapıyor cerrahide. Ameliyata girdiklerini içkiye çağırıyor. Nasıl? Demiş ki buradan bir tek seni içiremedik. Bak diğerleri sağlam olmayanlar. O çocuk 8 senedir sohbete geliyor bana. Geçen gün 100 kişi vardı sohbet dinleyen tıp talebesi. Dedim ki hanginizin babası, ev evladım ben seni bir dünyalık eğitim için gönderdim ama bak sen dünyalık eğitimini aldığın insan kafir olabilir. O seni yazlığına çağırabilir. Sen onu seversen din gider. Yani sen onun ilmini almayıp da ahlakını almaya kalkarsan eyvah oğlum imanın gider diyen baban var mı dedim. Bir tane çıkmadı. Nasıl bir şey?